Başlıyoruz. Hazır mıyız? İlk olarak marş. Evet, küçük küçük derin nefes al ver. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Başımızı yukarıya doğru yavaşça kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra burada biraz bekliyoruz. Bekle, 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 bekle. Üfle. Mum üfler gibi. Üfle, üfle, üfle.
Urdhva Hastasana bir tık geriye doğru gidebiliyor musun? Bir bak. Ve tekrar kapan. Uttanasana. Dizlerini bük. Ellerini yere koy. Ve sağ adımı geriye at. Ve sol adımı da geriye at. Dizlerini bükmeye çalış. Dizlerini bükmeye çalış. Aynen, çok güzel. Harika duruyorsun. Süpersin. Avuç içlerim ve arkadaki omzundan geriye doğru bak. Bir nefes kal. Bundan emin ol. Yüz kasların rahat ve gevşek.
Belediyenin kendi bünyesinde sabah sporları başlamıştır. Sabah sporlarını yaptığımız zaman vücutta kan dolaşımı artar. Bol oksijen alınımı sağlarız. Bunun dışında da hem fiziksel olarak hem de psikolojik olarak güne daha zinde ve daha sağlıklı başlamamız için sabah sporları yapmamız gerekiyor. Ve Esenyurt Gürbüz Süleymanoğlu Spor Merkezi'nde bizim haftalık olarak grup derslerimiz mevcuttur. Bunların içerisinde pazartesi ve perşembe günleri bir saatlik olmak üzere yoga derslerimiz vardır. Ayrıca pazartesi ve cuma günleri de pilates derslerimiz olmaktadır. Bunun dışında da salı ve cuma günleri, salı ve perşembe günleri de sabah sporlarımız olmaktadır. Sabah 9 ile 10 arası bütün Esenyurt vatandaşlarımızı sabah sporlarına bekliyoruz.
Burada üyelerimizle beraber açık hava etkinlikleri yapıyoruz. Güne daha zinde başlamamıza sebep oluyor her şeyden önce. Mutluluk veriyor. Gayet sağlıklı bir şekilde güne devam edebiliyorsunuz. O gün içerisindeki o hareketsizlik zaten bir şekilde hayatımızda devam ederken sabaha böyle hareketli, dinamik bir şekilde başlamak tüm günü de iyi geçirmemize sebep oluyor.
Çok faydasını gördüm. Özellikle mesela bir senede 18 kilo verdim. Evde durup da hani böyle zaman geçirmektense burada Yeni yeni arkadaşlar edinmek, ne bileyim yani o kadar farklı şeyler oldu ki burada. Çok memnunum ben burada. Sürekli de gelmeyi düşünüyoruz. Hatta herkes şu anda eğer bizi izleyecek olan kişiler de kesinlikle hiç düşünmeden katılsınlar.
Parkta spor yapmamızın, açık havada spor yapmamız falan sürpriz oldu. Çok harika oldu yani. Çok hoş. Yani hiç kaçırmadan büyük ihtimalle katılacağım bütün seanslarına. Burada biz sosyalleşiyoruz, arkadaşlıklar ediniyoruz. Sonra beden sağlığımıza faydası oluyor. Çok memnunum. Mükemmel bir uygulama.